Tekrar birlikteyiz. Bugün bu programlarda yumurtacıma misafirken civcivi gördük, yem ünitesini gördük, yumurtlama dönemindeki tavukları gördük. Şimdi ise bu yumurtaların <clears throat> bütün kümeslerden toplanıp paketlendiği paketlenme ünitesindeyiz. Ben sözü Rıza abi ve Yasin Bey'e bırakıyorum. Bize yumurtanın bu sürecinden sonrasını anlatmanızı istiyoruz sizden. Buyurun abi.
Sağ ol hocam. Evet, şimdi ben de Yasin Bey'e bırakacağım zaten detayını. Orada çıkışında bıraktığımız yumurta paketleme ünitemize geldi ve Yasin Bey, ondan sonrası ne oldu?
Evet. Buradaki kümeslerimiz, her kümes, her konveyör iki kümesi getirir durumda şu anda. 2, 4, 6, 8, toplam şu anda 10 kümesimizin yumurtası depomuza ulaşıyor bu şekilde konveyörlerle. Ulaşan yumurtalar önce makinenin kirlenmemesi için ön seleksiyonda kırık tabir ettiğimiz kullanılmayacak yumurtalar ve kirli yumurtalar, gözle kirli olduğu belli olan yumurtalar makineyi kirletmemesi adına konveyörde ve girişte seleksiyonu yapılıp seçiliyor. Seleksiyonu yapılıp seçildikten sonra daha sonra karanlık oda dediğimiz karanlık oda kontrol noktasına geçiyor. Karanlık odada tabii orada işaretleme yöntemiyle yumurtalar işaretleniyor.
Orada gizli çatlak ve
Gizli çatlak yumurtalar ya da elle seleksiyon yapılabiliyor. Fark etmez, nasıl uygun görürseniz. İçerisinden gizli çatlak diye tabir ettiğimiz normalde gözükmeyen ama alttan ışığı verdiğimiz zaman yumurtanın kabuğunda oluşan zar çatla olan yumurtalar içinden seleksiyon yapıp alıyoruz. Ki bunlar müşteriye sevk edilip yolda giderken kırılma yaşanmasın ya da müşterimiz işte bunu kaynatırken, ben bunu kaynatırken bu yumurta patladı, açıldı yan tarafından diye şikayet gelmesin diye burada onun seleksiyonu yapıyoruz. Onlar daha sonra B sınıfı olarak ya gıda sanayi için ya da likit için kullanılıyor.
Ya da kozmetik sanayinde de ciddi, kozmetik sanayinde de ciddi kullanılıyor bildiğim gibi.
Tabii kozmetik sanayinde tabii köpek maması, kozmetik, şampuan gibi bir sürü yerde kullanımı yapılıyor. Seleksiyon yapıldıktan sonra makinenin yine giriş ünitesinde burada tam otomatik paketleme makinemiz var. Şu anda ulaşılan yumurta paketlemede son nokta. Bunun üzerinde daha bir başka sistem yok. En son nokta. Yumurtanın kabuk kontrolü yapılıyor. İç embriyo kan lekesi var mı yumurtanın içerisinde? Biliyorsunuz kümeslerimizde horoz yok ama kaçmış olabilir mi? Embriyo lekeli olan yumurta olabilir mi? Kan lekeli olan rahatsızlığa bağlı yumurtanın içerisinde kan olabilir mi? Kontrolü makine tarafından yapılıyor. Kontrolü uygun olan yumurtalar daha sonra tartım ünitesine geçiyor. Tartım ünitesinde tartımları yapılıyor. Boy sınıfına göre tartımı yapılan ürünler paketleme hattında hangi hatta gitmesi gerekiyorsa oraya yönlendiriliyor.
Tabii bunun üzerine hangi kümesten geldiği, bizim bu iş üzeri, yani şu anda çekimlerini yaptığımız Saadet işletmemizin işletme numarası, kümesin numarası, yumurtanın üretim tarihi, yumurtanın biz ayrıca, yani zorunluluk olmamasına rağmen biz ayrıca bir uygulama yapıyoruz. Ayrıca yumurtanın boyunu, yani L, L, M, S şeklinde yumurtanın üzerine kodluyoruz. Ki yumurtayı müşterimiz bize herhangi bir şekilde şikayetle geri dönerse bu yumurta hangi tarihte, hangi kümesten nasıl üretildi, boyu sınıfı neydi, hangi ambalajın içerisine konuldu, ne gün sevk edildi, nereye gittiğini ulaşabiliyoruz rahatlıkla. Bütün sistem bunun üzerine kurulmuş durumda. Tam otomatik ürünlere el değmeden steril bir ortamda paketlemesi yapılıp daha sonra eğer 15'li ise direkt makine zaten kapatıyor onların kapaklarını otomatik el değmeden yine. 30'luysa şilink hattına üzerine gerdiğimiz streç şilingi yapıyoruz. Son kullanma tarihleri vuruluyor üzerlerine. Büyük boxlara doldurulduktan sonra daha sonra sevkiyat bölümünde göreceğiz. Çift katlı özel double deck dediğimiz tırlarla sevkini gerçekleştiriyoruz.
Yani günde 1,5 milyon adet yumurta aşağı yukarı buraya geliyor ve buradan işlenip gidiyor.
Evet. İşlenip gidiyor. Evet, her gün bu sirkülasyon yaşanıyor. Her gün yumurta geliyor, her gün çıkıyor. Buradan bugün üretilen yumurta yani tabiri caizse değil tam da böyle. Bugün hayvanın yumurtladığı yumurta bugün paketleniyor. Ambalajın içine giriyor. Bugün tıra yükleniyor. Yola çıkıyor. Yarın müşterimizin satış noktasına gitmek üzere toptancımızın, bayimizin, müşterimizin, marketimizin kimse rafına konulmak üzere deposuna ulaşıyor.
Sabahleyin, evet.
Oradan da bir gün içerisinde ulaşıyor. Müşterimiz maksimum 2 ya da 3 gün içerisinde yumurtaya ulaşmış oluyor. Zaten ürünümüzün son kullanma tarihi 28 gün. Aslında biz ekstra taze uygulamıyoruz ama ürünlerimiz satış ağımız dolayısıyla ekstra taze şeklinde sevkiyatını gerçekleştirebiliyoruz.
Günlük yumurta olarak tarif ettiğimiz yumurta zaten 0 ile 7 gün arasındaki yumurta.
Evet, 0 ile 7 gün arasında.
Biz ekstra fresh'leri 0-3 aralığında olan yumurtaları tanımlıyoruz.
Evet.
Yani yumurtacımın yumurtası 3. gün bizim tavaya kırılmış oluyor.
Kırılmış olabiliyor.
İstanbul'da da olsak.
Kesinlikle. İstanbul'da da olsak kesinlikle tavamıza kırılmış olabiliyor. Üründen çok fazla tabii gıda mühendislerimiz çalışıyor, veteriner hekimlerimiz çalışıyor. Ürünler sürekli kontrol altında. Herhangi bir şikayet gelirse şikayetin odağı noktasına mutlaka çözüm için varsa bir problem mutlaka çözüm ulaşılana kadar var.
Üzerinde bütün kaydınız olduğu için geriye izlenebilirsiniz tamamıyla.
Tabii kesinlikle. Yani esas müşterilerimizin dikkat etmesi gereken bu. Ürünün üzerinde ürünün üretim tarihi, nerede üretildiği, işte plaka kodu 03 Afyon'la başlayan, Afyon'da hangi işletmeden üretildiği, hangi kümesinden üretildiği, hangi tarihte üretildiği belli ve bu hayvanın ne yediği belli.
Evet.
Tabii müdahale belli.
Yem de kayıtlı tabii.
Burada gene bir noktaya daha değinmemiz gerekiyor aslında. <clears throat> Birçok kişi belki bunu bilmiyor. O ilk işletme numarasındaki Kodlama, plaka kodlaması.
TR03, TR35.
<clears throat> TR03 Afyon'da bir işletmenin yumurtası bu. İşte TR35 İzmir'de bir işletmenin, TR10 Balıkesir'de bir işletmenin, yani tamamen plaka kodlamasına göre işletme numarası almış bir çiftlikte üretildiğini gösteren bir ibare. Bu ne demek? İşte demin de bahsettiğimiz, geçen hafta da bahsettiğimiz yemi kontrol edilmiş aslında ve rafta da yerini almışsa eğer, rafta da kontrolü muhakkak yapılan bir yumurta. Bu TR keyfe keder basılan bir yazı, işte olsun diye basılan bir yazı değil. Paketin üstünün dışında yumurtanın üstü de bu anlamda çok önemli.
Kesinlikle. Aynı şekilde bütün işletmemizde yem fabrikalarımız Gıda Tarım Hayvancılık tarafından kayıt altına alınmış onaylı işletmelerdir. Kümesler tamamen kayıt altına alınmış onaylı işletmelerdir. Aynı şekilde paketleme tesisimizde yine Gıda Tarım Hayvancılık tarafından sürekli denetlenir ve onaylı bir işletmedir. Dış ambalajın üzerinde de işte TR0361 bizim kodumuz, bu tesisin kodu. 61 şeklinde paketleme tesisinde onaylı olduğunu gösteren ibareler mutlaka üzerinde bulunuyor. Bu da bu ürünün burada paketlendiğini gösteriyor. Dış ambalaj, iç ambalaj ürünün hangi kümeste üretildiğini gösteriyor. Bütün zincir bu şekilde çalışıyor.
Şöyle yakından da bir bakalım hocam.
Kesinlikle. Ben tabii yine üretici olarak, tüketici olarak soruyorum soruları bugün. Bu viyolün renginin bir şey var mı?
Hayır.
Anlamı var mı yumurta kartonunun renginin, çeşidi?
Hayır, şimdi ülkemizde çok güzel bir yere değindiniz hocam. Ülkemizde genelde pembe renk çok tercih ediliyor. Biz işletme olarak tercih etmiyoruz.
Beyaz yumurtayı gösteriyor.
Evet, beyaz yumurtayı gösteriyor diye. Tesisimizi gezerken dikkatinizi çekmiştir. Ağırlıklı viyollerimiz natüreldir. Renk kullanmıyoruz. Bu sadece viyolü renklendiren bir boya katkısıyla alakalı bir şey. Viyolün içerisine bir boya katılıyor. Bunun zararı var mı diyecek olursanız paketleme tesisi, viyol üretim tesisleri bunun gıda temas uygunluk belgelerini alıyorlar. Gıda temas uygunluk belgesi alınmamış bir ürünü zaten tesislerimizde kullanmayız. Ama bu ürüne ekstra bir maliyet getiriyor. Küçük de olsa bir maliyeti var. O nedenle hani üreticinin natürel tercih etme meyili var. Tüketici de eğer natürel renksiz viyolü tercih ederse, yani o tarafa doğru yönlenmezse boşu boşuna ambalaj rengi için bedel ödenmemiş olur.
Bu boya için para ödememiş
Boyaya para ödeme.
Tabii tabii tabii.
Evet, evet, aynen
oluruz.
Yani bu boyanın zararı yok ama ekstra bir para ödemeye gerek de yok.
öyle.
Yani natürel viyol.
Evet. Ben bu natural halini daha çok
Evet.
Ben de öyle seviyorum.
seviyorum şeyin.
Bütün zaten ürünlerimizin %80'i %90'ı natürel viyollerde. Sadece çok küçük bir kısım X large gruplarda müşteri meyili çünkü pembe yönde. Mecbur kalıp pembe kullanmak zorunda kalıyoruz.
Böyle bir süreç varken, tam kontrollü bir süreç. Ben niye gideyim de macera arayayım? Yani bunu anlamakta hakikaten şey yaşıyorum. Güçlük yaşıyorum yani.
Şimdi burada çok açık söylemek gerekirse piliç etinde daha önce birçok kimse bu etin tüketimini hızlandırmak için elinden geleni yaptı. Doktorlar, beyaz et, şu, bu, sağlık, şu, bu. Sonra bir grup çıktı. Nedense, nasılsa ve neye hizmetse hem yumurtaya hem kanat beyaz ete karşı olmayan bir karalama kampanyası başlatıldı. Yani senin de dediğin gibi Burak Hocam, şimdi bakıyorsun yani bahçesinde tavuğu olan adam bile, bahçesinde kendi tavuğuna bakan adam bile bu kalitede yumurta üretemez.
Bu kadar temiz üretemez.
Üretemez.
Kesinlikle.
Bu kadar temiz üretemez yani.
Üretemez yani. Ama buna rağmen işte böyle bir yapılandırma var. Bunun nedenini anlamakta hakikaten ben de zorluk çekiyorum.
Umarım bu program tüketiciler anlamında şey olacak yani.
Hep de bastıra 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 onu söylüyorum. Yani o eleştiri yapan değerli hocaları, değerli doktorları, çok kıymetli hocaları lütfen bizimle bir antak kursunlar. Biz onları bu tesislere, bunun gibi Türkiye'deki değişik Çorum'unda, Kayseri'sinde, Balıkesir'inde, İzmir'inde, Konya'sındaki tesislere götürelim. Üretimleri gerçekten görsünler. Şu çok kötü bir şey değil. Biz yanlış biliyormuşuk demek çok kötü bir şey değil. Bilmeyip yanlışı savunmaktansa yanlış biliyoruz demek çok kötü bir şey değil. Burada Köy TV ekranlarında izleyiciler bundan sonra gönül rahatlığıyla herhalde bu tip tesislerden olan ticari yumurtaları daha da hassas bir şekilde ellerinde tutacaklardır. Hatta belki de o hocalara canlı bağlantılarla katılıp hayır öyle değil, böyle diyebileceklerdir. Bunu göstermek için zaten bugün buradaydık.
En son uyarıyı da, en son soruyu da, en önemli vurguyu da sona eklemek istiyordum. Onun vakti geldi sanırım. Bu yumurta sarısının rengi meselesi. Bunu mutlaka söyleyelim ve anlatalım insanlara. Arzu ederseniz abi siz anlatın. Yani yumurta sarısının renginin nasıl ayarlandığını. Eğer talep olmadığı takdirde üretici işte bunun yumurta sarısının rengi açık gibi bir şikayette bulunmadığı sürece hiçbir problemin olmadığında lütfen açıklarsanız en azından insanlar bilsinler.
Tabii.
Bu işletmede hem inorganik hem de organik kadife çiçeği gibi renklendiriciler kullanılıyor. Doğal renklendiriciler kullanılıyor. Üreticiler bu noktayı da bilsinler abi. Sizden dinleyelim o.
Şimdi yumurta sarısının rengi, yani çok sarı, az sarı, beyaza yakın.
Yediği mısırın da etkisi var ciddi olarak.
Tabii bu beslenmeyle ilgili Hiçbir artı ya da eksisi yok.
Evet, onu vurgulayalım.
Yani proteinli, çok sarı, çok proteinli, az sarı, az proteinli. Ya da çok sarıdan yersem daha fazla protein alacağım. Sindirilebilirliği fazla, sindirilebilirliği az. Böyle bir şey yok. Bu sadece demin viyolde bahsettiğiniz gibi albeni ile ilgili işte pembe ya da viyol, natürel viyol, hiçbir arasında fark yok. Bu renkli, renk katılmış o. Şimdi sarının düzgünlüğü aslında mısır ağırlıklı rasyonların düzgünlüğünden kaynaklanıyor. Ve mısırın bölgesine bile etkisi.
Hayvan mısır yediğinde yoğun olarak istediğimiz yumurta sarısı rengini biz yakalıyoruz.
Yakalıyoruz, evet.
Aynen öyle.
Fakat üretici ya tüketici bizden ya arkadaş kıpkırmızı yumurta istiyorum ben gibi bir talepte bulunursa eğer, bu dönemde de ruhsat alınmış renklendiriciler şeye katılıyor.
Bu aynen şunun aynı. Bir pastaneye gidip yaş pasta alıyorsun. Renkli çocuklar için falan böyle yapılıyor. O renklendiriciyle ne kadar zararlıysa, zararlı diyenler için söylüyorum ki zararlı değil. Bunun içine konulan parafil renklendiricisi de o denli zararsız. Yani eğer yaş pastayı 3 yaşındaki, 2 yaşındaki, 1 yaşındaki çocuğa kesip araba yapıp ne bileyim oyuncak yapıp bir şey yapıp kestirip yediriyorsan, ki yediriyoruz, tamam mı? Bu yumurtanın içerisindeki renklendirici de aynı. Ama bizim tabii isteğimiz şu, bu renklendiricinin bir artısı yok. Aynı yok.
Hayvana da bir faydası yok.
Yok. Hiç kimseye bir faydası yok. Sadece gözümüze faydası var.
Onun için tüketiciye diyelim ki yani illa üreticiden işte kıpkırmızı sarısı olan bir yumurta istemeyin.
Aynen öyle.
Böyle bir talepte bulunmayın.
Aynen öyle.
Buna da ihtiyaç ortadan kalksın. Hem zaten üretici bunu istiyor, cebinden para çıkmasın.
Tabii faydası da zararı da olmayan bir ürün yani.
Hayvana faydası olmayan, ondan sonra zararı da olmayan bir şeye niye şey harcayalım?
Aynen öyle.
Yani para harcayalım.
Aynen öyle. Direkt bu ve bu maddelerin büyük bir çoğunluğu da bu renklendirici maddelerin yurt dışı menşeli.
Yurt dışından geliyor. Evet.
Yani burada benim bu konuda hassasiyetim var biliyorsun, yurt dışı. Dolar, euro ödeyerek getiriyoruz.